Dilaver Bey, kusura bakmayın, kız kardeşimin çok önemli bir işi çıktı. Yoksa kesinlikle gelirdi.
Ne yapalım efendim, kader. Zaten benim de yeni felsefem şu artık. Kaderde varsa ekilmek, neye yarar ayakta dikilmek. Buyurun içeri geçelim. Çocuklara gözetmenlik edelim.
Ay çok naziksiniz.
Yeni felsefemin karakteristik bir özelliği. <laughs>
Ayşegül.
Efendim?
Pazar akşamı saat 8'de arasaydın sana bir şey söyleyecektim ya. Partiye girmeden önce söylemek istiyorum. Daha doğrusu sormak.
Ay yoksa beklediğim soru mu geliyor? Ay heyecandan öleceğim.
Şşt, hop hop. Ne oluyor bakayım burada?
Hulki Hoca.
Hulki Hoca?
Hulki Hoca ya, Hulki Hoca. Müdür Dilaver beni de çağırdı partiye gözetmenlik yapayım diye. Gözüm üzerinizde ona göre ha.
Şu Hulki Hoca da alem. Herkes meşrubat içer. Ne zaman görsem şalgam suyu içiyor.
Ya boş ver sen Hulki Hoca'yı. Sen bana bir şey diyecektin.
Aa doğru.
He?
Ayşegül.
Şalgam mı? Şalgam tabii ya. Birinci aile sırrını bulmak için birinci ipucu. O zaman birinci kişi de Hulki Hoca.
Ne?
Benim hemen Hulki Hoca'yı bulmam lazım.
Ayşegül!
Şimdi bana küçük beyinli diyen o herif bu okulda mı?
Evet burada. Sen hiç merak etme, ben seni ona götüreceğim. Gel sen benimle. Ha, sen görürsün benim yerime kız kardeşimi. Hatta o sarı çıyanı davet etmek neymiş.
Şimdi foyan meydana çıktı Selda. Seni o Dilaver denen normale yar etmeyeceğimi söylemiştim. Ne oldu? Küçük bir takiple büyük sır meydana çıktı. Bekle beni Dilaver, geliyorum.
Kızlar hazır mısınız? Hazırız. Güzel. Planımızı eksiksiz uygularsak parti sonunda Selim, Ayşegül denen ezik kızın bir daha suratına asla bakmamak üzere onu terk edecek. Ve Selim benim olacak, benim. Yürüyün kızlar. Bu partide çok ortalık karışacak, çok.
Hem de çok.
Melda Hanım siz ciddi misiniz? Vallahi kulaklarıma inanamıyorum. Demek ki Yavuz Sultan Selim Mısır'a sefere gitmeden önce yolu şaşırıp önce İran'a gitmiş, öyle mi?
Ya sonra da bozuntuya vermemek için ben zaten İran'a gidecektim deyip gitmişken İran'da da Çaldıran Savaşı'nı yapmış.
Hanımefendi inanın bunca yıllık tarih öğretmeniyim. Böyle bir şeyi ilk defa duyuyorum.
Anlatmazlar bunları Dilaver Beyciğim, anlatmazlar.
Ama siz de sanki böyle yaşamışsınız gibi anlatıyorsunuz.
Yaşadık tabii. Kuzenimiz vardı askerde.
Çok espritüelsiniz siz.
<laughs> Ya öyleyimdir.
Melda Hanım.
Buyurun Dilaver Bey.
Ben hayatımda sizin kadar tarihle ilgili, tarih bilgisine sahip insan rastlamadım. Hanımefendi müsaadenizle bir teklifte bulunmak istiyorum.
Ne teklifi?
Okulumuzda tarih öğretmenliği yapar mısınız?
Ay bilmem ki.
Ne olur Melda Hanım, lütfen. Bu iş sizin için
Vallahi
Nerede o herif?
biçilmiş kaftan.
Dilaver.
İstirham ediyorum.
Göster bana kepçeyi kafasında kırayım.
Hah, işte oradalar.
İnanın çok ani oldu.
Oo, ben yokum ya, muhabbeti nasıl da koyulaştırmışlar. Gel sen benimle.
Hadi.
Vallahi bir düşüneyim.
Aa, düşün, düşün tabii. Düşün tabii.
Selda Hanım.
Selda.
Ya adımı unutmamışsınız. Evet Selda. Ah, bu da Cevat Usta. Bu da işte o.
Şimdi yaktım çıranı.
Aa, ne oluyor be, ne
Kaçın, kaçın Dilaver Bey, kaçın.
Gel, kaçma.
Aa, bakıyorum sözünden de hiç çıkmıyor. Aa.
Kaçma, gel buraya.
Dilaver nihayet izini buldum. Birazdan seni de bulacağım. İzin bile kalmayacak. <laughs>
Nereye kayboldu bu? İşte şimdi yaktım çıranı.
Oo, vay vay vay. Kimleri görüyorum? Tanıdın mı beni?
Sen ne zaman kıyafet değiştirdin? Saçların ne zaman uzadı?
Seni Selda ile kol kola görünce aniden uzadı saçlarım. Kıyafetimi de üstüme kan sıçramasın diye değiştirdim. Kaçma. Kaçma. Kaçma şu nereye lan? Hop hop. Nereye lan? Aa!